Bunları biliyor muydunuz? İşte Türk kültürünün en ilginç gelenekleri. Nazar boncuğu. Türkler kötü enerjiden korunmak için nazar boncuğunu her yerde kullanır. Kapılarda, takılarda, hatta bebeklerin kıyafetlerinde bile görebilirsiniz. Kahve falı. Türk kahvesi içtikten sonra fincan ters çevrilir ve geleceğe dair ipuçları aranır. Kim bilir, belki de şansınız açılacak. Ayakkabıyı ters çevirmek. Ayakkabınız ters durursa uğursuzluk getireceğine inanılır. Aman dikkat, hemen düzeltin. Misafirperverlik. Türkler misafirlerini en iyi şekilde ağırlamayı sever. Yemedim, yedirdim anlayışı burada çok önemlidir. Kına gecesi. Düğünden önce yapılan kına gecesi hem duygusal hem de eğlenceli bir gelenektir. Gelinin avucuna kına yakılır, şarkılar söylenir. Yolcuya su dökme. Biri yolculuğa çıkarken arkasından su dökülür. Su gibi git, su gibi gel, dileğiyle uğurlanır. Bayramda el öpme. Bayramlarda büyüklerin elleri öpülür ve karşılığında harçlık alınır. Küçükler için en güzel geleneklerden biri. Bu the counter. Bu geleneklerden hangisini uyguluyorsunuz? Yorumlara yazın.